Nasıl Kasım? Bayağı bronzlaştım ama değil mi?
Nuri abinin makamotosu gibi simsiyah oldun abi.
Kasım düşünüyorum da aslında biz bu çek senet aleminde sanki yıllarımızı boşuna harcamışız be oğlum. Ha? Bak huzur tatildeymiş, gördün mü?
Nuri abi gelirse ikimiz de ebedi tatile gönderecek.
Gelmez oğlum gelmez, korkma. Yat tatiline bak.
Hop hop arkadaşım. Öğlen güneşinde güneşlenemezsin, yasak.
Sana ne kardeşim? İster öğlen güneşinde yatarım, ister gece ay ışığında güneşlenirim. Sana ne?
Bu sahil benden sorulur. Ben can kurtaranım. Ben ne dersem o olur.
Denize girmiyoruz ki kardeşim. Güneşleniyoruz. Hadi hadi sen git de denizde boğulanları kurtar. Allah Allah.
Yasak kardeşim. Hava olmuşsun, hacı hastası olmuşsun. Bu plajda müşterilerin can güvenliği benden sorulur. Bu güneşte güneşlenemezsin.
Kasım. Oğlum bu can kurtaran beni hasta ediyor. Ulan arıza çıkartacağım bak. Bak zorla silahı elime aldıracak lan yine bu.
Hadi abi vuralım şunu topundan. Aleme geri dönelim.
Birazdan denize gireceğim. Denize de sokmazsa var ya. Oğlum vururuz lan vururuz.
Hülya! Nereye Hülya?
İstanbul'a Kadir, bir avukat bulmaya.
Tamam Hülya git. Git ama önce bir beni dinle, ondan sonra git. Ben sana öyle demek istemedim. Alacalı kekliyim. Lütfen beni affet.
Hep aynı şeyler, aynı şeyler. İnsan karısına böyle mi davranır Kadir?
Evet baba, sen de annemi çok üzüyorsun.
Biliyorum kızım. Biliyorum. Ben koskoca bir eşeğim. Hiçbir işe yaramayan, başarısız, iğrenç bir adamım. Ağlama Hülya. Ağlama. Madem sen burada mutlu değilsin, ben de sizinle birlikte İstanbul'a, yuvamıza geri dönüyorum. Senin ve Ceren'imin olmadığı bir yerde ben bir dakika bile duramam. Kadir Bey Resort Oteli kapatıyorum Hülya.
Sinan, Sinan. Seni kırdığım için özür dilerim hayatım. Sen her zaman bizim için en iyi olanı yapmaya çalıştın. Ama ben biraz fazla şımardım galiba.
Estağfurullah.
Yo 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 öyle öyle. Ama şimdiye kadar bizi o kadar güzel yerlere götürdün ki. Birdenbire buraya gelince şaşırıverdim. Bugünlere nerelerden geldiğimizi unutmuşum.
Kalmamı İçin bana süslü püslü laflar ediyorsun biliyorum. Bırak beni de gideyim Kadir.
Bekleyin beni Hülya. Ben de sizinle birlikte geliyorum. Siz olmadan ben bir hiçim. Hülya, siz olmadan ben neyleyim turizmi? Neyleyim resort misort Kadir Bey oteller zincirini? Ben burayı size daha iyi bir gelecek hazırlamak için açmıştım. Ama ne yapalım? Madem siz yoksunuz ben de yokum. Yeni bir yol buluruz. Ey millet! Duyduk duymadık demeyin. Şu andan itibaren Kadir Bey Resort Oteli kapatmış bulunuyorum. Herkes gelsin parasını benden geri alsın.
Sen bize her türlü imkanı sağladın. Bir dediğimizi iki etmedin Sinan. Ama biz rahata o kadar alıştık ki. Senin bütün emeklerini görmez olduk. Onun için yaptığım şımarıklığı affet. Ben gidip bavulları toplayayım bari.
Müjgan.
Sinan.
Canım. Canım.
Tamam Hülya, ben artık hazırım. Gidebiliriz.
Sen ciddi misin Kadir? Gerçekten kapatıyor musun tatil köyünü?
E- evet Hülya, ne var bunda? Aslında işler yoluna girmeye başlamıştı. Hatta biraz para bile biriktirmiştim ama olsun, önemli değil. Ben senin çalışmana daha fazla göz yummak istemiyorum. Çünkü sen dünyanın en tatlı, en güzel, en iyi, yüreği en sevgi dolu kadınısın. Seni üzeceğime tüm servetimi kaybetmeyi tercih ederim. Kadir Bey Resort Oteller zinciri bizim mutluluğumuzdan daha mı önemli Hülya? Hadi kızım, ver elini gidelim.
Kadir!
Hülya! Hülya!
İstersen burada kalmaya devam edebiliriz Sinancığım. <laughs> Hem biliyor musun, Ege'nin havası çok hoşuma gitmeye başladı. <laughs> İnsanı hiç bunaltmıyor vallahi. <laughs>
Kalalım hayatım. Kadir'in yerinin salaşlığı benim de hoşuma gitmeye başladı. <laughs> Gençlik tatillerimiz geliyor aklıma. Sefil tatillerde ama mutluyduk değil mi?
Ah, evet, hem de çok. Hadi hadi yürü de sefil tatilin sefil açık büfesinde neler var bir bakalım, hadi yürü.
Kasım ben çok duygulandım be oğlum.
Yapma abi ya. Ağlama lütfen.
Ben de sevmek istiyorum. Aşık olmak istiyorum Kasım. Deliler gibi sevmek istiyorum be oğlum.
Sendeki bu değişim beni korkutuyor abi.
Huzuru Asos'ta yakaladım. Aşkı da Asos'ta yakalayacağım bak göreceksin Kasım.
Kime aşık olacaksın abi? Can kurtarandan başka kimse yok ki burada.
Bulacağım birini. Mutlaka bulacağım. Bak göreceksin bulacağım.